Esenlikler, bu videoya Roma lejyonlarının gelişimini ve Roma ordusunun nasıl bir süreç içerisinde gelişip devasa bir ekonomi oluşturacak kadar büyüdüğünü ve komplike hale geldiğini konuşacağız. Çünkü Roma dediğimiz zaman birçok insanın aklına köprüler, yollar ve hukuk sisteminden ziyade ilk olarak lejyonlar geliyor. Ve aslında yorumlara linkini bırakacağım Julius Caesar videomda da bu konuya biraz giriş yapmıştım. Ordu sisteminin nasıl Roma siyasetini ve sosyolojisini etkilediğinden o videoda bahsetmiştim. Yine de o video eski bir video olduğu için bu konuyu ayrı olarak daha detaylı incelemek istedim. Roma ordusunun gelişimini kavramak için milattan önce yedi yüz yıllara kadar gitmemiz gerek. Krallık dönemine dair kesin bilgiler olmamakla beraber tarihçiler tarafından krallık döneminde Roma ordusunun savaş zamanı geldiğinde profesyonel olmayan milis yurttaşlardan oluştuğu düşünülmektedir. Hatta milattan önce yedi yüzlü yıllarda bu orduya zorla askere alınma anlamına gelen Latince legio kelimesiyle hitap ediliyordu. Zırh, kılıç ve mızrak gibi özel silahlar o dönemde sadece milislerin en zenginleri tarafından kullanılırken diğerleri gündelik kullandığı araçları silah olarak kullanmaya çalışıyordu. Yani eğer bir Roma vatandaşıysanız ve orduya çağrıldıysanız kendi silahınızı kendiniz getirmeniz gerekmekteydi. Buna bağlı olarak da fakir Roma vatandaşları gündelik hayatında kullandığı çekiç, sopa veya tahta mızraklar gibi alet edevatla savaşa katılıyordu. Böyle düzensiz ve kötü donanıma sahip bir ordunun milattan önce yedinci yüzyıl sonlarında İtalyan Yarımadası'nın kuzeyinden sürekli Roma üzerine akınlar yapan Etrüsklere karşı başarılı olduğunu söylemek pek de mümkün değil. Zaten Roma yedinci yüzyılda daha çok kadın kaçırma, sığır çalma veya tarım arazisi ele geçirme gibi küçük amaçlar için küçük çaplı kabile çatışmalarına girmekteydi. Sığır çalma, tarım arazisi tamam da kadın kaçırmak nedir ya dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar bu kadın kaçırma mevzusu antik çağda birçok kavimde yaygındı. Hatta Romalı tarihçi Livy'ye göre milattan önce sekizinci yüzyılın ortasında Roma kurulduğunda Romulus'un takipçisi olanların çoğu erkek ve Romulus kentte çok az kadın olmasının nüfus artışına engel olmasından endişelenir. Senatonun tavsiyesiyle Romalılar çevre kasabalara gidip buralardaki kadınlarla evlenmeye teşvik edilir ancak Romalıların evlilik taleplerini birçok kabile kabul etmez. Bunun üzerine Romalılar deniz tanrısı Neptün'e adanmış bir festival düzenler. Tabii bu festival çevredeki kabilelerin kadınlarını kaçırmak için bir tuzaktır aslında. Onlarca kadın kaçırılır ve Romalılar kadın sorununu çözmüş olur. Kadın önemliymiş aga. Neyse devam edelim. Milattan önce beş yüz dokuzda Etrüsk hükümdarlığının yıkılmasından ve Roma'daki son Rex'in kovuluşundan sonra Roma Cumhuriyeti kurulur. Bu yıllara geldiğimizde Roma ordusu hala daha güneydeki Yunan şehir devletlerinin ve Etrüsk döneminden kalan Falanks savaş stilini kullanmaya devam ediyor. Romalıların Yunan şehir devletlerinden ve Etrüsklerden kendilerine devşirdiği Falanks savaş sistemi aslında krallığın son dönemlerinde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında etkili olur. Özellikle hala daha dağınık bir şekilde hafif teçhizatla savaşan İtalya'daki kabilelere karşı Falanks düzeninde tertiplenmiş Roma piyadesi aşırı üstünlük sağlar. Roma hızlıca civardaki küçük kabileleri boyunduruğu altına alır ve İtalya'nın kuzeyine doğru genişlemeye başlar. Roma vatandaşları bu askeri sisteme uyum sağlayabilmek için askeri talime daha fazla vakit ayırmaya başlar ama yanlış anlamayın, Roma'nın Önce altı yüzler ve beş yüzlerdeki ordu gücü Atina'nın ya da Sparta'nın ordusuyla mukayese edilecek bir güçte değildir. Çünkü hem ekonomik olarak Roma askerlerini ağır zırhla donatmakta yetersizdi hem de nüfus olarak sayısı on binleri bulacak bir ordu kuramazdı. Roma hoplitleri Yunan hoplitlerine göre daha hafif piyadelerdi. Her ne kadar aynı Makedonların peltasları gibi velites avcı erleriyle piyadesini desteklese de piyadenin kanatlarını koruyacak süvari sınıfı açısından da yetersiz kalmıştır Roma. Çünkü söz konusu falanks düzeni olduğunda askerler büyük kalkanlar ve mızraklar ile sıkışık düzende olduklarından sağa sola ya da arkaya dönemezler. Bundan dolayı falanks kanatlardan ve arkadan bir saldırı aldığında çok çabuk dağılır. Bu savaş sisteminde kanatların korunması için ciddi süvari desteğine ihtiyaç duyulur. Ayrıca Roma artık İtalya'nın iyice ortalarına sokulmuştur ve İtalya'nın ortaları dağlıktır. Dağlık alanda falanks sistemiyle savaşmak zordur. Dar vadilerde ilerleyen Roma piyadesi falanks formasyonunda sürekli kanatlardan saldırıya uğramaktadır. Ancak ordunun bu hali Roma için büyük bir sorun değildir. Roma'nın İtalya'nın ortalarında ilerlemesi yavaşlasa da güneyde hızlanır. Zaten söz konusu savunma yapmak olduğunda da düşmanı Roma şehrinin yakınlarında geniş düzlüklerde karşılayan Roma ordusu için falanks sistemi işe yaramaktadır. Ancak Roma milattan önce üç yüz doksan yılında çok büyük bir kriz yaşar. Kuzeyden gelen Galyalılar İtalyan yarımadasını işgal etmekle kalmayıp Romalılara ağır kayıp verdirdikten sonra Roma şehrini yağmalarlar. Roma halkı şehirlerini kurtarmak için işgalcilere fidye ödemek zorunda kalır. Bir de çok fazla kadın kaybederler. Bu ordu sistemiyle devam ederlerse Galyalılar geri döndüğünde babalara geleceğini anlayan Romalılar, çünkü bir kere fidye ödedin mi fidye almak isteyen adam hep geri gelir. Buna bağlı olarak ordu sistemini radikal bir biçimde değiştirmeye karar verdiler. Önce falanks sistemi bir kenara bırakılır. Çünkü Romalılar ortalama bir altmış bir altmış beş boyunda adamlardır. Galyalılar ise bir yetmiş bir seksen boyunda çok daha iri, ayı gibi adamlardır. Bu arada arkadaşlar milattan önce üç yüzlerde bir seksen boyunda olmanız ayı gibi olmanız anlamına geliyordu. Cidden boy ortalaması günümüze göre çok düşüktü. Devam edelim. Piyade bakımından Galyalılar Roma'dan üstündü. Ayrıca süvari bakımından da çok daha üstün olan Galyalılar hafif zırhla donatılan Roma falanksının adeta içinden geçmişti. Bunun üzerine Camillus diye bir adam çıkıp oğlum memlekette kadın kalmadı, bütün tahılı parayı yağmaladılar, ağzımızı burnumuzu kırdılar diyerek askeri reformları başlatır. yüz yirmi yüz altmış askerden oluşan ve iki centurion'un komutanı tarafından komuta edilen Manipulus adı verilen taktik birimler oluşturulur. Manipulus Latince maniple kelimesinin kökeninden gelir ve maniple avuç içi anlamına gelmektedir. Hatta günümüzde manipüle etmek kelimesinin kökeni de maniple kelimesine dayanır. Peki neden Camillus abi bu yeni birimlere Manipulus demiştir? Çünkü avuç içimiz bir kareye çok benzer. Bu taktik birimler falanksın aksine dikdörtgen şeklinde değil kare biçiminde pozisyon alır. Bu birimler satranç tahtasına dizilen taşlar gibi savaş alanında konuşlanırlar. Tabi düzen alma değişince askeri açıdan kullanılacak silahlar da değişti. Romalılar öncelikle yuvarlak hoplit kalkanlarını bir kenara bırakarak scutum adı verilen kalkanlara geçiş yaptılar. Bu kalkan bir piyadenin dizinden boynuna kadar koruyacak uzunlukta olup aynı zamanda kalkanın iç bükey yapısı atılan mızrak gibi menzilli silahların kalkana takıldığında piyadeyi korumasını sağlıyordu. Elbette kalkan değişince bu kalkana ve Manipulus Tertibine uygun yakın dövüşte hem kesmek hem de saplamak için kullanılabilecek hafif ve dengeli bir kılıca ihtiyaç vardı. Aynı zamanda bu kılıcın yapımı basit olmalı, çabuk üretilebilmeliydi. Tüm özellikler doğrultusunda Romalılar Gladius kılıcını geliştirdiler. Bu kılıç ağır kalkanla yakın dövüş için oldukça idealdi. Romalılar şunu iyice kavramıştı. Ne kadar uzun mızrakların olursa olsun yakın dövüş savaş alanında kaçınılmazdı ve onlar da savaş stratejilerini söz konusu piyade olunca yakın dövüş odaklı geliştirmeye başladılar. Savaş talimini buna göre tekrar düzenlediler. Ama değişiklikler bununla bitmedi tabii. Piyadeler özellik olarak yaş, mülk ve tecrübelerine göre üç gruba ayrıldı. bir. Hastatiler, iki. Principes, üç. Triariler. Hastatiler hafif donanımlı ama kalkanlı genç tecrübesiz askerlerden oluşuyordu. En ön safta yer alıyorlar ve eğer savaş uzarsa ya da atları yarılırsa onların yerine hemen Principes sınıfı alıyor. Principesler ise genellikle nispeten daha tecrübeli, iyi askeri teçhizatlar satın alabilecek kadar zengin erkeklerden seçilirlerdi. Lejyonun orta ağır piyadeleri olan bu lejyonerler iyi kalite örme zincir zırhlar giyerdi. Triariler ise ordunun en yaşlı ve tecrübeli üyeleriydi. Onlar veterandı. Her bir triari maniplesinde altmış asker bulunuyordu. Hastati ve Principeslerden daha ağır bir zırha ve Gladius'un yanı sıra hasta adı verilen uzun mızraklara sahiplerdi. Eğer düşman her iki hattı aşarsa sıra triarilere geliyor ve son çare olarak yorulmuş düşmanın üstüne savaşın sonuna kadar taze tutulan en etkili piyade gönderiliyordu. Ayrıca bu üç piyade sınıfının önünde yer alan velitesler yaklaşan düşmana mızraklarla saldırıyor ve düşman atlarını zayıflatıyordu. Söz konusu lejyonun süvarileri olduğunda bir dekurionun emrindeki genelde on tane otuz kişilik atlı grubundan oluşmaktaydı. Süvariler politik kariyer arayan genç ve zengin Romalılardan oluşmakta olup genellikle ön cephede savaşmıyordu. Düşmanın kanatları çöktüğünde öne çıkıyor ve arkadan baskın yaparak düşmanı tamamen dağıtıyorlar. Bu sistem işe yaramıştı. Roma milattan önce iki yüz yirmi beşte elli bin piyade ve yirmi bin atlıyla İtalya'ya yeniden saldıran Galyalıları darmadağın edip İtalya'dan tamamen çıkarmıştı. Bu Manipulus sistemi milattan önce yüzlü yıllara kadar iyi gitti ama bu sistemin de zaafları vardı elbette. Öncelikle tamam, bu askeri düzen sayesinde Roma tüm İtalyan yarımadasına hakim olmuş, hatta Pön Savaşlarını dahi kazanmış ve Batı Akdeniz'de neredeyse tek güç haline gelmiş. Ama esas sorun da bu toprak genişlemesiyle başlayacaktı. Vatandaş statüsündeki bir askeri uzun süreler askeri alıp uzak coğrafyalara götürüp savaştırmak imkansızdı çünkü bu askerler aynı zamanda ailesi olan, toprağını işleyen sıradan Roma vatandaşlarıydı. Bir vatandaşın altı ay toprağından uzak kalıp savaşması demek, batması ve ailesinin açlıktan ölmesi demekti. Bu yüzden Roma'nın askeri seferleri kısa süreli oluyor ve Galya gibi iç kesimde olan bölgelere ilerleyemiyor. Ha bir de fethedilen toprakların tamamının soylu senato aristokrasisi tarafından bölüşülme durumu var ki bunu zaten Sezar videomda anlatmıştım. Bu eşitsiz toprak paylaşımından dolayı da Roma ciddi bir ekonomik kriziyle karşı karşıya kaldı. Şimdi elimizde iki tane büyük sorun var. bir. Askerler vatandaş asker olduğu için uzun süreli seferlere çıkılamıyor. Adamlar karısını özlüyor, tarım yapacak sivil bir hayatı var. Ki eşitsiz toprak paylaşımı yüzünden çoğu özgür çiftçi batmış ve ekonomik kriz var. Peki bu iki sorun nasıl aşılır?
İşte Gaius Marius isimli bir devlet adamı bu soruna çareyi buluyor. Gaius dayı Marian reformlarını uygulayarak hem Roma ordusunu tamamen bir makine haline getiriyor hem de işsizlik ve ekonomik kriz sorununu çözüyor. Öncelikle artık askerler vatandaş askerlerden oluşmuyor. İşsiz bir Roma vatandaşı gerekli şartları karşılıyorsa gidip herhangi bir lejyon generaline başvurup orduya yazılabiliyor. Parasının olup olmaması da önemli değil, zira artık her lejyon generali kendi ordusundaki lejyonerlerin teçhizatını kendi cebinden karşılamak zorunda. Bu sayede piyadeler arasındaki sınıf farkı ortadan kalkıyor ve standartize oluyor. Orduya koşan binlerce işsiz Roma vatandaşı bir yıl boyunca standart askeri eğitimden geçip savaş makinesine dönüşüyordu. Ayrıca askerler artık savaş ganimetinden daha fazla pay alıp mülk edinme şansı da yakalıyorlardı. Açlıktan ağzı kokan bir adamsın, orduya giriyorsun. Eğer on sene sonra ölmezsen hem savaşta payına düşen esirlerden elde ettiğin kölelerin hem de güzel bir çiftliğin sahibi olabiliyordu. Tam güce sahip bir lejyon beş bin iki yüzü aktif olmak üzere toplam altı bin askerden oluşturuldu. Geride kalanlar hizmet ve destek birlikleri olarak sınıflandırıldı. Lejyonun iç teşkilatlanması ise her birinde altı centuria bulunan toplam on kohort olacak şekilde düzenlendi. Her bir centuria seksen askerden oluşur. Yine de ilk kohort diğerlerinden farklı olarak her biri yüz altmış mevcutlu beş çift centuria'dan oluşacak şekilde organize edilmişti. Centuria ise kendi içinde her biri sekiz asker mevcuda sahip ve aynı çadırda uyuyan contuberniumlara bölünmüştü. Centuria tek bir birlik olarak savaşır, intikal eder ve üslenirdi. Bir centuria savaşçı bir birlik olarak beraberindeki tüm teçhizatını, barınma ve beslenme gereksinimlerini taşırdı. Bu düzenleme sonucu ordunun destek olarak taşıması gereken malzeme miktarı azalmış, bu da orduyu çok daha mobilize hale getirmişti. iki veya altı lejyondan oluşan bir birlik orduyu oluştururdu. Antik dünyada eşine az rastlanır bir biçimde fizik, kondisyon ve disiplin açısından mükemmel hale geldiler. Ama parayı veren düdüğü çaldığı için bu mükemmel lejyonların sadakati senato yerine artık doğrudan generallerine kayacaktı ki bu durumda Roma'yı cumhuriyet olmaktan çıkarıp imparatorluğa dönüştürecekti. Ki bunun da neden ve nasıl olduğunu Sezar videomda anlattım. Ayrıca artık Roma'nın müttefiki olan kavimlerden gelen Auxilia birlikleri görev sürelerini tamamladıkları zaman yasal olarak Roma vatandaşı olmaya hak kazanıyorlardı. Orduların sadakati artık generallerine kaydı ve Roma İmparatorluğa dönüştü demiştik. İmparatorlar lejyonların sadakatini hep kendilerine bağlı tutmak için lejyoner maaşlarını sürekli arttırıyorlardı. E bu durumda yıllar içerisinde lejyonların devlet hazinesi için çok daha masraflı hale gelmesine yol açtı. Octavian ile başlayan Pax Romana döneminden sonra çok büyük iç savaşlar yaşandı ve aynı zamanda Roma kuzeyde Britanya, doğuda Cermanya ve Anadolu'nun çok büyük bir bölümünü topraklarına katarak aslında doğal sınırlarına ulaşmış da oluyordu. Daha fazla ilerleyemeyen Roma lejyonları yüzünden yeterince yağma geliri elde edemeyen Roma yavaş yavaş çöküş sürecine girmeye başladı. İmparatorluklar doğası gereği sömürdüğü için sömürü sınırına ulaştığı an bir imparatorluk görkemini yavaş yavaş yitirmeye başlar diyebiliriz. İşte Roma'nın başına tam olarak bu geldi. Geç İmparatorluk dönemine geldiğimizde ise Roma lejyonları için tekrar köklü değişiklikler yaşanmaya başladı. İmparatorluk içindeki isyanlar ve iç savaşlar bir türlü durulmuyor. Ayrıca asker maaşları zaman zaman düzenli ödenemediğinden ve sürekli generaller arasındaki güç mücadelesinde lejyonlar birer kukla haline dönüştüğünden Artık askerlik onurlu bir meslek olarak görülmüyordu. Bundan dolayı da lejyonlarda ölen askerlerin yerlerini doldurmak kolay olmuyordu. Hatta lejyondaki subayların kendi çocuklarını da birer subay olarak yetiştirmesi bu yüzden bir gelenek haline geldi. İmparatorluk toprakları o kadar genişlemişti ki çoğalan isyanlara müdahale etmek için lejyonerler daha bir yıllık eğitimlerini tamamlayamadan direkt orduya dahil olup savaşa gönderiliyorlardı. Bu durumda Roma ordusundaki Auxilia birliklerinin sayısının artmasına yol açtı. dördüncü yüzyılda Roma lejyonlarının neredeyse yarısı Latin kökenli değil, Cermen kökenli askerlerden oluşuyordu. Hatta generaller dahi artık Cermen kökenli hale gelmişti. Buna bağlı olarak Roma artık eskisi kadar vasallarına ya da müttefiki olan kavimlere söz geçiremez hale gelmişti. Paranın değerinin düşmesi yüzünden ordunun da yapısı bozulmuş. Artık sınırlarda görev yapan lejyonerler dördüncü yüzyılda profesyonel bir askerden çok köylü milisleri andırmaktaydı. Askerliğin yanı sıra başka işlerle de uğraşıyor, askerliği ise bir yan meslek gibi falan görüyorlar. dördüncü yüzyıl Roma için tam bir felaketti. Devletin ekonomisinin babalara gelmiş olması yüzünden artık Marius'un reformları ile gelen devletin askerin teçhizatlarını satın alma yasası yürürlükten kalktı ve tekrardan reform öncesine dönülerek teçhizatları askerlerin kendi cebinden satın alması yoluna gidildi. Bu durumda ordudaki ekipman standartizasyonunu bozdu ve ordunun bütünlüğü, savaş kabiliyeti ciddi anlamda azaldı. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Kavimler göçü ve hızlı bir şekilde Roma'nın çöküşü. Bu videonun da sonuna geldik. Size elimden geldiğince Roma ordusunun yapısını ve dönüşümünü anlatmaya çalıştım. Yorumlara sabitlediğim sosyal medya hesaplarıma da hepinizi bekliyorum ve yine yorumlara sabitlediğim Sezar videosuna da göz atarsanız sizin için bu videoyu tamamlayıcı nitelikte olur. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Hoşça kalın.